Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı mini pideler hazırlayacağız. Hemen malzemelerle başlayalım. 5 su bardağı unumuz var. 2 su bardağı ılık suyumuz var. 2 kaşık yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı zeytinyağımız var. 1 paket kuru mayamız var. 2 çay kaşığı tuzumuz var. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Unun ortasını havuz yapıyoruz. Tuz haricinde diğer malzemeleri karıştırıyoruz. Hamurumuzu biraz karıştırdıktan sonra üzerine tuz ekleyip yoğuruyoruz. Hamurumuz ele yapışmayan bir kıvama geldiğinde streç filme sarıyoruz. 40 dakika mayalanması için dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz mayalanırken iç malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. 1 adet soğanla kavurduğumuz ıspanağımız var. 250 gram kıymamız, 1 baş soğan, 1 kırmızı biber, 1 yeşil biberle karıştıracağız. 100 gram da kaşarımız var. Tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz var. 40 dakika mayalanan hamurunun havasını almak için tekrar yoğuruyoruz ve daha sonra tezgaha un alıp bezelere ayırıyoruz.
Hamurumuzu 8 eşit bezeye ayırdık. 5 dakika daha dinlendiriyoruz. Pidelerimizi yapmaya başlıyoruz. Ben mini pideler hazırlayacağım için bezeleri tekrar ikiye böldüm. Siz isterseniz baştan daha küçük bezeler hazırlayabilirsiniz. Merdane ile oval şekli verdiğimiz hamurumuza iç harçlarını koyarak kenarlarını katlıyoruz. Tepsiye alıyoruz. Pidelerimizin poğaça gibi olmaması için üzerlerine 1 çay kaşığı yumurta sarısıyla 2 kaşık suyu karıştırarak sürüyoruz. 220 derecede önceden ısıtılmış fırına pidelerimizi gönderiyoruz. Fırında 20 dakika kalan pidelerimiz çok güzel nar gibi kızardı. Hem pratik hem çok leziz bir tarif, denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi servis tabağına alıyoruz.
Bu tarifi herkese tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Desteklerinizi bekliyorum.